Bugün bir oyun oynuyoruz.
Burada ördek arıyor. Bak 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 bak. Bak burada.
Bak açıl açıl. Adı Slitherio. Kapamam. Kapamazsın. Kapamazsın. Gel bir oynayayım ben seninle. I love this game. Çok seversin oyunu. He. Zebo Hacker. Lan. Sen benim ismimi, ismimi çaldın lan. Mo Hacker.
Ee, mümkün olduğunca geniş yapacağım ama öncesinde
İsmimi çalmış. Ya niye ismimi çalıyorsun lan?
başlamak istiyorum. Yapı tahmini olarak başlayacağım. Ben yapıyorum.
Hey gidersen tamam. Hacker. Ne diyorsun? Benim ismim bu Hacker.
Kazanmış oluyor.
Ben niye böyle morumsu pembeyim be?
E, almazsa da başlamak istiyorum. E,
Adam. Bok adam.
e, dalgalanmıyor tabii.
Çöp adam. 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 Gelsene lan. Oy kimse beni. <laughs> Kimse beni kıyamıyor mu be? Hadi be. Hadi kendini feda et. Benim için. Kat. Benim için feda edin lan kendini. Yok. Benim hiç konuşmuyorum be. Konuşayım lan. He, bakın abone olmayı unutmayın. beş abone olduk. Daha yeni başladım. Bir otuz gün mü ne sürdü? otuz bir gün. Sürdü sanırım. Hı. Abone olmayı unutmayın. otuz abone bekliyorum. Hayır. Ulan lafımı niye kestin? Oynatmıyorum bana ne? Abone olmayı unutmayın he. Komik bir tane video attım kanalıma. Hıt vıt. Hı? İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı. Abone olun. Ona abone olmamız gerekiyor. sekiz bulursam biraz mutlu. on olursa daha iyi olur. His. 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 Bakın abone olmanız gerekiyor. Bir tık şu abone olacaksınız. Kanalımı izleyeceksiniz. İzleyin tamam mı? Lan.
Beğenin lütfen. Böyle bir on abone mi ne olayım ben, böyle bir yirmileşeyim. Hayalim eh, otuz abone olmak. Ama şimdilik. İkinci hayalim de var. O da yüz abone. üç binde izlenmem. Şu an bir yüz otuz, yüz otuz mu izlemem mi ne var? O yüzden abone olun. Gelişiyorum. Gelişiyorum. Devam ediyorum. Hat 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 hat. Ama gitmem be. Hacker'ımı, o mini minnacık, o tek yıldızlı hacker'ımı rahatsız etmeyin. Zombi killer'a bak. <laughs> Zombi. Zombi. Neyse. Part iki yapmıyorum he. Part iki yapmayacağım. Part iki yapmayacağım. Ama yayını durdurabilirim. Oo. Bak. <gasps> Lan o benim rızkım. O benim rızkım. Yedi lan. Terbiyesiz. Dur ben seni büyüdüğümde öyle bir yiyeceğim ki. İntikamı alacağım lan senden. İntikamı alacağım. O. Hani gidin ya ortalık. Çok kötü de oldu. Hayır. Gittim. Hadi artık son deneyişim. Videoyu bitireceğim ondan sonra. Ama part iki asla yapmayacağım. Fazla abone olmanız için. Part iki yapmayacağım. Al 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 al. La ta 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 ta. Neyse. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.